Hey bro, olmayacağım bir kaybeden. Yıldım artık yıldım ben. Bu karanlık beni içine hapsediyor. Yol görünüyor ama bir gidebilsem. Sözler karıştı çünkü anlamını bozdum ben. Daha erken pes etmem için yalan masallara kandım ben. Ve buraya gelirken yazmadığım bir şey kaldıysa söyle hemen. Çünkü olmayacağım bir kaybeden. Bu sözler boşuna yazılmadı. Biliyorsun zaten. Madem beni öldürmeye niyetin var, neden yapmıyorsun halen? İzliyorsun uzak bir yerden. Gelseydin yanıma zaten bunların hiçbiri olmazdı. Burada bitiriyorum ben. Çünkü sıkıldım sizden. Aynen bro. Aynen.